AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Eylem Tan, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle Dalaman ilçesindeki sanayi sitesi esnafını ve S T K'ları ziyaret etti. Esnafın sorunlarını dinleyen Milletvekili Adayı Tan, çözüme kavuşturmak için çalışmalar yapacaklarını ifade etti. bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle AK Parti Muğla Milletvekili Adayı Eylem Tan, Dalaman ilçesinde esnaf ziyaretleri gerçekleştirdi. Dalaman ilçesinde bulunan sanayi sitesi esnafını ziyaret eden Tan, esnafın sorunlarını dinledi ve çözüme kavuşturmak için çalışmalar yapacaklarını ifade etti.
Elini bir daha çekme, ölüyorum gözlerine. Benim senle nefes almam şarttır şarttır. Şarttır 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 şarttır. Dön bana, gördüğüm en büyük aşksın. Son öpüşün cennete kalsın. Zaten ölmüşüm sensiz, bu nasıl aşktır?
Elini bir daha çekme, ölüyor.